Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ülkemizde hayat bilgisiyle ilgili bir ders yapacağız. Arkadaşlar, ülkemizde hayat konumuz. Okuyalım. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı dini bayramlarımızdandır. Dini bayram dinimiz açısından önemli ve kutsal sayılan bu günler için çeşitli hazırlıklar yaparız. Bayram öncesi evlerde misafirler karşılamak için temizlik yapılır, yemekler hazırlanır. Çocuklar için yeni kıyafetler alınır. Bayram günü geldiğinde büyükler ziyaret edilir ve elleri öpülür. Dua ve takdir alınır. Takdirleri alınır. Aile misafirlere özenle karşılanır, yemek ve tatlı ikramlar yapılır. Bayramlar aile bağlılığımız ve komşuluk ilişkilerimizi güçlendiren önemli günlerdir. Etkinliğe geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki görsellerden yararlanarak dini bayramlarımızın adını, bayram öncesi yapılan hazırlıkları ve bayram günü neler yapıldığını kendi hayatınızdan örnek vererek yazınız arkadaşlar. Bayram adı. Arkadaşlar, bu bayramın adı şöyle Kurban Bayramı. Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda da temizlik yapılır. Benim bildiğime göre bayramı. Evet, yazdım ben arkadaşlar. Bayram öncesi yapılan hazırlıklar arkadaşlar. Bunları kendinize göre doldurun diye ben doldurmayacağım. Bayramda yapılanlar. Evet. Arkadaşlar, aile büyüklerimize yemek yemek. Yazayım hemen. Arkadaşlar, ben aile büyüklerimizle yemek yemek dedim. Siz misafirler bu arkadaşlar bu görselde yapılanları soruyor. Siz misafirleri ağırlamak ya da başka şeyler diyebilirsiniz. En son bayramda siz ne yaptınız? Biz köye gittik arkadaşlar. Siz kendinize göre yazın. Ben bunu yazayım, diğerini yazacaktım ama yazmayalım. Çünkü yapılan hazırlıklar herkeste farklı olabilir. Bu da farklı olabilir ama siz de bunu kendinize göre söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle, Kurban Bayramı'nda da köye gittik. Ramazan Bayramı'nda da köye gittiğimiz için onu yazdım. Bayram adı Arkadaşlar burada Ramazan bayramı hemen yazalım. Arkadaşlar bayram öncesi yapılan hazırlıklar. Temizlik ve arkadaşlar güzel kıyafet giyme, yani kıyafet yazalım. Arkadaşlar şurada şu soruda hem aile büyüklerimizle yemek yemek hem de temizliği de yazalım. Arkadaşlar bu bayramda yapılan beraber yemek yemek ve temizlik. Arkadaşlar ve ben yazdım. Siz ne yaptıysanız onu şey yaptım. Arkadaşlar son soru, en son bayramda siz ne yaptınız? Arkadaşlar biz söylediğim gibi köye gittik. Hemen yazalım. Arkadaşlar son sorumuz burada ki bayram kutlamanın sağladığı faydaları yazınız. Arkadaşlar bana göre faydaları hem böyle toplanıyoruz birlikte hem de birlik beraberlik. Ben birlik beraberlik yazacağım arkadaşlar. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada benim yaptıklarım soruları yazıp siz de bir boş deftere soruları yazıp cevaplarını yazabilirsiniz. Arkadaşlar benim için birlik, beraberlik ve hemen yazın. Evet arkadaşlar yazdım. Arkadaşlar buradan size tam net görünemeyebilir. Çünkü ben oraya iki tane de koymuşum. Neyse arka sayfaya geçelim. Arkadaşlar kültürel mirasımız. Arkadaşlar burayı biraz gösteriyorum. Siz kendiniz okuyun. Çünkü ben okumayacağım. Kendiniz okuyabilirsiniz diye biraz gösteriyorum. Evet. Durdurup okuyabiliyoruz. Aşağıdaki görselleri verilen kültürümüze ait öğelerin adlarını almanızı. Arkadaşlar ilk baştaki mantısı görünmüyor olabilir ama mantı arkadaşlar. Yazalım. Evet arkadaşlar diğeri ciğer yazalım. Ciğer. Arkadaşlar diğeri baklava. Size görüntü olabilir ama baklava. Lava. Diğeri de arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi lahmacun. Lahmacun. Evet arkadaşlar bu saz. Evet. Saz arkadaşlar. Keman.
Keman. Arkadaşlar diğeri davul. Davul. Diğeri de arkadaşlar benden flüt. Şeyde flüt diye gözükmüyor olabilir ama flüt arkadaşlar. Biraz kötü yazdım. Böyle. Arkadaşlar onu düzelttim. Arkadaşlar buradan biz tam hatırlamadığım için burayı yazamayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Arkadaşlar hangi konu ya da hangi şey adı nedir? Hangi ders gelmesini istiyorsanız yorumlar açık olursa yorumlara yazın. Görüşmek üzere.